Arkadaşlar, Minecraft Survival'ımızın ikinci bölümüyle karşınızdayız. Ka karşınızdayım. Bu bölümde sizinle neler yapsam? Bu bölümde buradaki tarla yeterince büyük sanırım oldu. Bu bölümde de şimdi arasık hayvancılık mı yapalım? Siz bilirsiniz valla. Hayvancılık yapalım diyorsanız. Oha oha. Anladım. Tamam. Olamaz peki. Arkadaşlar şimdi biz bu bölümde ne mi yapmak istiyorum ben hop. Ben bu bölümde yani, yani ben bu bölümde evimin ikinci katını çıkmak istiyorum. Evimin ikinci katı arkadaşlar. Sonuçta yani güzel olur mu ki? Bence güzel olur. Şimdi arkadaşlar baltam ayrımı alayım. Ve de gideyim bakalım neler varmış bugün avımızda. Yani ben bir dakika şimdi yeterince ooo bir sürü şeyimiz var. Biraz da şuradaki kazıklardan toplarsak yeter bize. Evimizin ikinci katında neler olacak az sonra. Arkadaşlar bir daha sonra tersaneye gideceğim. Yetiştirebilirsek aldık. Ama yetiştiririz. Yani.
Şimdi arkadaşlar on dört tane de ondan. Evim senin vallahi bunlar üçüncü katına kadar değer yani. Bir dakika şimdi şurada iskelet olurum. Ölmemişim. Bir dakika şimdi arkadaşlar. Hadi bakalım. Sebastian. Söyle bana Sebastian. Asını astırmazsın. Kalbini kıldır başını aksam aksam. Eğer bir derdi varsa gelsin onunla konuşsun. İşini istemişsin, öküzü yemeği. Bir şey. Gelsin yanına dönüşsün. Asını astırmasın aksam aksam. Şimdi arkadaşlar şunların hepsini bir dönüştüreceğim. Şimdi oradaki nasıldı? Tamam, basımız şöyle geliyor, tamam buraya. O zaman şimdi arkadaşlar ben ne mi yapsam? Evet, ikinci katımıza evin için çıkacağız. Yakında bir tane. Bismillah, ben nereye? Arkadaşlar be Allah'ım sikir ha. Arkadaşlar hayvansılığı yaparsam inek yapmasam. Yaparsam tavuk yapsam arkadaşlar. Tavuk siktir olacak. Belki dördüncü bölümde tavuk siktir olur, tavuk siktir. Tavuk olacak. Hmm, pişmiş şeyi götürüyor ha. Dur şimdi kaç katlı olacak? Bir kat daha olacak şöyle. Hop hop. Daha ha daha ha bir yandan da para düşüncünün televizyon kütüğünün odasında kuşumun bir kıymemiş yeğenimdeymiş, kimse görmemiş ve de kimse görmemiş, yaransız sayılar çoğalmış, oldular da asalmış. Fuck fuck seninle benim aramda kuşumun fikri ormanda senin hiç kimse duymamış ve de hiç kimse görmemiş, yaransız sayılar çoğalmış, oldular da asalmış. Fuck fuck.
Bakın arkadaşlar, bir tane şarkıya tutuldum. Çok özür dilerim. Şimdi biz dönelim bakalım ikinci şey. Şimdi arkadaşlar. Hiç kum var mı? Bende yok kum. Sandıkta var mı? on iki tane. Bu var işte. Biraz. Herhalde artık bunlarla işimiz kalmadı. Ben gidip biraz kum toplayayım. Dur, kürek var mı kürek? Küreğimiz yok arkadaşlar. Bir tane iron kürek. Arkadaşlar ve diğer bölümde konuştuk. İkinci bölümde bile diamond bulduysak yani. Aslında ben onu videosunu bulmuştuk. Zaten kaç tane eksik oldu? on üç. Bir tane oldu yeter. Evim yavaş yavaş şekil olmaya başlıyor. Çünkü evim çekir, önümden çekir. Değil mi? Vay canına, vay canına. Yaşlar vay canına, vay canına. Yaşlar vay canına. Arkadaşlar, arkadaşlar ben yine skin değiştirdim. İlk önce ben bir size göstereyim. Arkadaşlar biz bu sefer bir tane skin yaptım. Çünkü bir tane film çek. Hani ben demiştim bir tane film çekebiliriz demiştim. Filmimiz de evet bu oynayacak arkadaşlar. Aslında bu oynayacak arkadaşlar. Bu gayet güzel bence. Bir de şöyle arkadan önceden çok önden de çok gördüm aslında. Keşke ya. Bak küçüldüm şimdi.
Hı. Şimdi arkadaşlar ooo. Ne oldu? Nere oldu lan? dokuz dakika ne oldu? Hayda. Vallahi dokuz dakika. Ben de bilmiyorum da. Videoyu daha sonra bitiririm ben. Yani zaten. Videoyu bitirmem lazım benim. Arkadaşlar şimdi bir, bir tane daha aldım ben. Onu sattım şimdi. Hop. Arkadaşlar şu an bir oh. Her kartları bir tane alıyoruz arkadaşlar. Şimdi ise arkadaşlar şöyle bir dallama baksam mı? Yetişen bitki var arkadaşlar. Ben yetişen bitkileri alıp ekmek yapsam. Fırınsır ekmek hem de. O nasıl olur arkadaşlar? Arkadaşlar bir de tek iki sıkı kaynam tarlam olacak. Evet, odun falan da toplasam da. Ve tek tane aha dört tane. Pişmiş. Benim delikanlıma dört tane yeter. Hay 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 hay. Bir tane pişmiştir herhalde. İkincisi pişmiş. Neyse şimdi şuraları yapmayalım. Şimdi sıralardan biraz mezarları. Beş tane meşale. Evet, adamın üstü meşale varmış. Neyse arkadaşlar. Zaten de on bir dakika oldu. Ben burayı videosunda doldurursam ve de diğer videoda tutturun arkadaşlar. Şöyle bitireyim. Ve de arkadaşlar. Diğer videoda görüşmek üzere.